Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, sizlerle bir video daha karşınızdayım. Şimdi size ev tanıtacağım. Gelmiyor mesela, gelmiyor, gelmiyor. Burada bir chest'imiz var, bomboş. Burada bir şey var.
Ben de başka bir şey söylüyorum.
Işıklarımız, isimlerimizi kapat, şey, ışıklarımızı kapatıyor. Bir daha şimdi içeri giriyoruz. Burada güzel bir ışıklandırma falan yapmışlar.
Ben gidiyorum.
Ananı kırdım. Burada arkadaşlar havuzu gibi bir şeyimiz var.
Oz mu?
Hı hı.
Oz mu?
Havuz havuz.
Hı, havuz.
Burada yatak odamız var. Burada giysilerimiz var. Aletlerimiz var. Yemek gibi bir şey herhalde. Anasını satayım. Ben nerede? Bir dakika arkadaşlar, videoyu geri döndüm arkadaşlar. Bir sorun yaşadık. Mal.
Git.
Ulan. Bir türlü çıkamadım anasını satayım. Ay sıçarım ben böyle şey. Hop! Ay yarabbim. Oh, çıktım be. Ve gene böyle bahçemize geliyoruz arkadaşlar. Ananı. Hay. Soktum kapısı. Ne biçim de kapısı anasını satayım. Ha şuradan. Ha buraları tanıtmıştık. Aşağılara inelim. Işıklandırmamızı açalım. Şimdi e, nasıl gideceğiz buraya bakalım. Nasıl gideceğiz? Koydum ben. Oo bakın güzel bir şey yapmışlar buraya. Oo bakın. He, kapıyı da böyle. Şimdi ışıklandırmayı açalım. Burada yemeklerimiz var. Mesela buna mı tıklıyoruz? Var ya nasıl satayım böyle. Hmm, güzel. Güzel bir yapmışlar arkadaşlar. Güzel bir ev yapmışlar. Oha, evin içi tarla yapmışlar.
Herhalde burası gizli bir yer gibi bir şey değilmiş. Burada da bu ne? Bu ne? Bu ne? Buradan nereye gidiliyor acaba? Anlayan anlayan anlamıştır arkadaşlar. Burası da herhalde tavuk tavuk tarlası anasını satayım. Burası ne? Sorabilir miyim? Burası ne? Ana tuzak mı? Tuzağa eve bir şey olmadı. Ev sağlammış lan. Lan eve bir şey olmadı. Ev sağlam çıktı. Burası da herhalde inek ve koyun farmı. Hani bu neden böyle? Acayip bir mal ok. Ve herhalde arkadaşlar ev o kadar. O üstte. Şu üstü nasıl göremedik acaba? Ananı. Niye kırdım ben şimdi burayı? Malım ben. Mal mıyım ben? Armut. İn aşağı. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Nasıl gideceğim ben buraya şimdi? Ha söyle bakalım bana. Ne oğlum sister? Ne oğlum? Sabah gel. Oo, ne var? Kar yumurtası var. Vay şerefsiz. Vay şerefsiz. Vay şerefsiz bak. Bak sen bana nasıl gideceğim orası? Ben oraya acaba? Hmm, buradan kapanıyor da. Acaba buraya nasıl gidiliyor? Nasıl bir şey ya bana koyayım? Kırdı ortalığı amına. Şifre herhalde bu. Ya. İki. Bir dakika. Burada ne şifresi yazmıyor? Aleykümselam. Burada bir yerde şifre yazıyor mu lan?
Ben de böyle dalarım içeri anasını satayım. Siz, siz açmazsanız kapıyı ben de böyle bodozlama dalarım. Sen niye böyle? Sen niye böyle diyorsun? Bir dakika, tanesini satayım sanki. Lan bir dakika. Bir dakika, ışık açıldı. Ve arkadaşlar dilerseniz videonun sonuna gelelim. Evi tanıtması da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bir dakika. Ha, nasıl yapıldığını buldum. Gösteriyormuş burada. Bir dakika şimdi. Ha, bu oldu. Hmm. Ha oldu ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bu kadar. Abone olmayı, like atmayı